Aldı.
Bu arada sen ne yaptın?
Ben ana
Gelin gelinim ne yapıyorsun sen?
Bir şeyler yaptın, yapıyorsun değil mi yemek adına bir şeyler?
yemeğimi, evet ana yemeğimin şeyini yapıyorum.
Ispanağını koy da haşlansın.
Bak bravo, garnitür orada.
Tamam, şunu şey yapayım.
Tencerede ne oluyor?
Yıkadın mı kızım haş ıspanağını?
Yıkamadım, yıkayacağım şimdi.
Hadi kızım benim.
Ne yapacaksın kazanırsan Şahide 15.000 TL'yi?
Bunu hadi ben de altını yakayım bunu ben.
Vergi borcunu ödeyeceğiz Zuhal Hanım. Sonra rahat ereceğiz.
Ay Allah. Hadi inşallah kolay gelsin.
İnşallah.
Allah herkesin borcuna kolaylık versin. Allah'ım şu dönemde herkesin yardımcısı olsun.
Amin amin. İçinde Amin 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 Zuhal Hanım'a.
Maddi manevi çok zor zamanlardan geçiyoruz.
Amin amin amin.
Herkesin ihtiyacı var.
Amin amin.
Onun için biz de hak eden alsın istiyoruz her hafta olduğu gibi.
Amin amin. Amin.
Senin hakkınsa, senin kısmetinse, sen güzel yaparsan senin olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kaç dakika geçti mikser?
Zuhal Hanım şu ana kadar 15 dakika geçti.
Hadi bakalım 15 dakikan geçmiş. Sana kolaylıklar diliyorum.
Sağ olasın.
Bak tavuğu yapıyor hıtır hıtır orada.
Teşekkür ederim.
Ben sana inanıyorum Şahide.
Ben de kendime
Hadi kızım benim.
Belki sayarken heyecanlandın ama
inanıyorum.
Baharatlarını atmayı unutma.
yaparken su gibi akacak geçecek.
Attım attım.
Ama az olmuş baharat. Biraz daha at.
Yaşar Bey'e de buradan selamlar.
Az az.
Vallahi billahi ne hikaye ne hikaye. Dur bakalım sen bir rüyaya yat bakalım kimi göreceksin.
Zuhal Hanım, ben de bugün elma soyup rüyaya yatıyorum.
Yarın da bana söylüyorsun o zaman.
Söylerim tabii.
Hadi bol şans, görüşürüz 2 saat sonra.
Görüşmek üzere.
Güzel geçsin, tadın yemeklerden.
İnşallah.
Maskenizi indirin, 2 yudum alın. Ondan sonra kapatın tekrar, tadın lütfen, tamam mı?
Ben bakıyorum Zuhal Hanım.
Hadi görüşürüz.
Zuhal Hanım, hoşça kalın. Anneciğim ne kadar güzel bir hikayen varmış.
Evet, bekarlar yapsınlar. Belki onlar da görür benim gibi.
Anneciğim ben de bekarım.
Anne kapat, niye yakıyorsun? Kapatıyorum, sen yakıyorsun.
Eyvah! Yandı mı yoksa?
Hayır hayır, yanmadı yanmadı.
Bu arada tavuğun içinde neler var?
Tavuğun içerisinde baharatlarım var.
Hangi baharatlar?
Evet, nane, kekik, karabiber, toz biber, kimyon.
Ana yemeğe devam eden yarışmacımız tavuk rulonun köfte harcını yaydıktan sonra üstüne sebze garnitürünü koyup sarıyor. Anneciğim, gelinin seni takmıyor.
Evet, bana der bazen mutfakta. Sen git anne, ben istediğim gibi yapayım der onu. Vallahi gerçekten.
Gelinine güveniyor musun?
Vallahi ben gelinime güvenmesem onun arkasında olup da gelmezdim.
Yemeğini yedin mi hiç?
Aa, ayıp ettin, yemem yok. Gelinim evime gelir, benim evimde de yapar. Yakınız çünkü birbirimize.
Sıkı sıkı sarılan sebzeli tavuk rulo fırına verilmeden önce derin dondurucuya bırakılıyor.
Şimdi ıspanaklı pastama geçtim.
Ispanaklı pasta mı olur anneciğim?
Olur olur olur. Ispanaklı pasta olmaz mı?
Kayınvalideler ıspanaklı pasta mı olur diye kesin eleştirir.
Olur mu canım? Kakaodan yapıyoruz, ıspanaktan yapıyoruz, içine meyve sebze katıyoruz da ıspanaktan mı olmayacak? Gayet güzel olur, yemyeşil.
Peki dünkü tatlı nasıldı?
Güzel olmuştu tatlılarını değil.
Pasta için yıkanan ıspanaklar temizlendikten sonra haşlanmaya bırakılıyor. Anneciğim, lütfen doğruyu söyle. 3 puan verdiğin için pişman mısın?
Birincisi pişmanım. Niye pişmanım? Emeği var pişmanım. İkincisi de güzel olmamıştı.
Yani?
Yani işte anca o puanı verdim. Pişman mıyım değil miyim bilmiyorum ama Bak emek vardı, güzel bir şeydi. Emek vermiş yapmıştı ama güzel olmamıştı. Ona da bir şey diyemem.
Ana yemekle servis edilecek püre için doğranan patatesler haşlanmaya başlarken pasta için haşlanan ıspanaklar süzülüyor. Ispanaklı pastanın kekini yapıyoruz. Kaç yumurta kullanıyorsun?
3 tane yumurta kırıyorum. Şekerimi koyacağım.
Ispanaklı pastanın kek hamuru için kırılan 3 yumurta şekerle çırpılıyor. Ispanaklarla ne yapacaksın?
Robottan geçireceğim şimdi bunları ince haline getireceğim.
Blenderla ezilen ıspanaklar kek hamuruyla birlikte mikserle çırpılıyor. Anneciğim, sizin zamanınızda çocuk bakmak daha mı kolaydı?
Hani biz bir araya gidiyorduk kaynanalarla oturduğumuz için kaynanalar çocuklara bakıyordu, gelinler de iş görüyordu.
Birlikte yaşamak ister miydin?
Yok istemem ben, hayatta istemem.
Neler diyorsun anneciğim? Duydun mu gelin hanım?
Ben de onu istemezdim.
Evet doğru.
Aynı evde biz geçinemeyiz.
Gerçekten mi?
Tabii canım, ne gereği var?
Evet.
Ispanaklı pastanın kek hamuruna un ekleyen gelinimiz kabartma tozu ve vanilini de karıştırdıktan sonra cam tepsiye döküyor. Fırında ne kadar kalacak?
Kabarıp kızarana kadar kalacak.
Ispanaklı pastanın keki fırına girdikten sonra muhallebisi için süt, şeker, un ve nişasta kullanılıyor. Şimdi ne hazırlıyorsun gelin hanım?
Onda kekimin şeyini içine hazırlıyorum.
Neyin için hazırlıyorsun?
Ispanaklı pastamın içine hazırlıyorum.
Neler var içinde?
Nişasta, un, şeker, süt.
Ispanaklı pastada kullanılacak muhallebi blenderdan geçtikten sonra ocağa alınıyor. Gelin hanım, eşin arabayla talihsiz bir kaza geçirmiş galiba.
Evet, trafik kazası yaptı ama çok şükür bir şey olmadı. Sadece arabada bir sıkıntı var.
Geçmiş olsun.
Düğünden bir hafta önce. Öbür adam da işte polis diyor ki aranızda anlaşın. Öbür adam da diyor ki ben hacıdan geldim diyor, ceza yazdırmam.
Ne diyor, ne diyor?
Hani ceza yazdırırım diyor. Ondan sonra eşim de diyor ki abi diyor hani diyor bir hafta sonra diyor düğünüm var diyor, hani yazmayalım diyor. Yok diyor, ben diyor hacdan geldim diyor, yazdıracağım diyor, öyle ceza yazdırdı. Buradan sesleniyorum, oldu ceza 3 milyarda 10 milyar oldu sağ olsun.
Püre için haşlanan patatesler süzüldükten sonra cam kaseye alınıyor. Anneciğim, gerçekten eşinle evlenme hikayeniz çok güzeldi. Peki eşin seni görünce beğendi mi?
Beğendi, onlar beni beğeniyorlarmış da hani bizim ailemizin durumu onlardan biraz daha iyi. Ben de biraz hep böyle genç kızlıken de İstanbul'da, Mersin'de hep gezmelerdeydim. Ben orada hep süslü gezerdim. O zamandan da kızıken de bu diyormuş annesi benim oğlum almaz, bizim çocuk çok. Affedersiniz aşağıda hayvanlar, yukarıda çocuklar. Bu kız bize gelmez diyormuş ama benim gönlüm onun oğlumdaydı.
Vallahi gerçekten ben 30 sene önce hep böyle kısa bir saçlarım vardı buralara.
Kız muhallebiyi yaktık.
Eyvah! Muhallebi yandı.
Tamam neyse onu yapacağım şimdi, şunu yapayım da.
Ne olacak şimdi?
Tekrar yapacağım.
Tekrar mı yapacaksın?
Kızım yok çırpınca olur Fatih.
Kokar.
Kokar mı? Ha tamam.
Tamam yapacağım şimdi ben.
Neyse yaparsın hadi.
Muhallebi yandı mı gerçekten?
Evet.
Peki malzemen var mı?
Var var.
Püre için haşlanan patatesler rendelenmiş kaşarlarla birlikte ezilirken tuzu da ayarlanıyor. Anneciğim, Nazire Hanım tavuk sevmiyorum dedi ama sizin ana yemeğiniz tavuk.
Ama biz Nazire Hanım'ın tavuk sevmediğini nereden bilelim ki? Biz menümüzü önceden ayarlamıştık. Nazire Hanım da mangalı yiyor, tavuğu yemiyor. Kanat yiyor. Aynı benim damat gibi.
Ben diyecektim onu da söylemedim.
Lahmacunu yiyor, eti yemiyor.
<laughs>
Ispanaklı pastanın muhallebisini tekrar hazırlamaya başlayan yarışmacımız çorbanın etlerini kontrol etmek için düdüklü tencereyi soğutuyor. Anneciğim, keki unuttun. Eyvah, kek yandı.
Bu da yandı ya.
Ah anneciğim ah! İnsan gelinini uyarır. Eyvah! Ne olacak şimdi?
Anne sen sağa sola baksan.
Anneciğim, bu yanıkları elinle bile saklayamazsın.
Üstüne alırız, keseriz. Yanık yerin üstüne muhallebisini süreriz.
Eme bu sefer de şey olacak. Dur ben yeniden çıkayım.
Yok yok. Yok yok.
Bir dakika şu çorbama bakayım.
Heyecan yaptı gelinim.
Heyecanla alakası yok. Sen ben şey yapıyorum burada. Sen fırına bakman lazım.
Hanımlar, ben bu yanık kekin sorumlusunu itiraf etmek istiyorum. Kayınvaliden fırının sıcaklığını tam 300 dereceye çıkardı.
Bir daha mı yapacaksın kek?
Anne o üstü alınır mı ki?
Alınır kız, alınır.
Alınmaz.
Muhallebiyi yaptın, keki de mi yapacaksın?
Sen muhallebinin başında dur 2 dakika. Ben buraya yapacağım.
Eyvah! Başa döndük tekrar. Peki ıspanaklar?
Yani ıspanak yok anneciğim.
Ispanağı da ben hallederim.
Nasıl halledeceksin?
Halledeceğim.
Ispanaklı pastanın kekini yeniden yapmaya karar veren gelinimiz 3 yumurta şekerle çırptıktan sonra ana yemeği sebzeli tavuk ruloyu derin dondurucudan alıp fırına veriyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Çorbamı yapıyorum.
Çorbanın eti yeterince pişti mi?
Pişmiş, gayet güzel pişmiş. Anne etler çok güzel piştiği için bak dağılıyor.
Yalancı işkembe çorbası için haşlanan etler süzülürken yeniden kontrol ediliyor. Dana eti olduğu için mi?
İkisi de aynı.
Ama şey, hayır su koyma.
Ya anne karışma işte ya.
Su konmaz. Pişmiş haşa su konur mu kızım? Konmazdı ona su.
Ya kız soğuk su bu düdüklü bunu yakar.
Olsun olsun. Yakmazdı.
Ne oldu gelin hanım? Neden gerildin?
Kaynana o zaten sevmez benim karışmamı.
Ben sevmiyorum benim elime karışmasını.
Ispanaklı pastanın ikinci kez yapılan muhallebisine tereyağı ekleniyor.
Tereyağından başka ne koydun?
Vanilya koydum. Bu burada eriyecek.
Gülsüm Hanım dün diyordu ya, bu bekarlar yapıyor makarna. Patates püresi bugün de basit yemek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.